Ne yaptın lan bara? Bu ne hal? Ne yaptın barıma?
Üzülme, yenisini alırız ya.
Barıma bak. Barım, barım. Senden ne ağırlıklar kaldırdım ben. Şuna bak nasıl doğrultacaktım lan bunu.
Sırtını siliyorsun.
Hem sırtın yağ olmuş. Ya. Ha oradaydı bez. Bunu nasıl mı, onu nasıl mı? Bez oradaydı orada. İyi bak oralara. Oradan başka bir tane ha eski birini ser. Çizdin amına kodum bak. Tamam lan çizdim amına kodum.
Tamam.
Bunu da eklesene. <laughs> Tamam lan amına kodum yeter olsun diye.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne zamandır video atmıyoruz?
Bayağı uzun zaman oldu.
Bayağı bir uzun zaman oldu arkadaşlar salonda.
Sen <laughs> arabayı işiyle uğraşınca, üstüne üniversite girince bayağı bir zaman.
Arabayla uğraşınca, üniversiteye gidince bayağı bir karıştı. Bayağıdır burada video çekmiyorduk arkadaşlar.
Bayağı uzun zaman oldu.
5 ay oldu mu? Bilmiyorum, belki daha fazla.
Oldu herhalde.
Bir yıl bile olmuştur, hatırlamıyorum ne zaman attım. Bugün ne yapıyoruz bugün?
Bugün ne yapıyoruz? 400'ü deneyeceğiz inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Cenk Koçak'ın rekorunu kırmayı deneyeceğiz iki kişi.
O tek kaldırıyor, biz iki kişi kaldıracağız.
O buradan sevgilerle anıyoruz onu. Adam dünya şampiyonu.
Dünya şampiyonu.
400 kilosu var, biz de onu geçmeye çalışacağız iki kişi.
Tebrik ederiz. Tekrardan.
Bugün bunlarla başlayacağız işte. Ağırlıkları zaten şu an 200-250 kilo var.
Şu an kaç kilo oldu bu? 250. 250 kilo var.
Aynen şunu ne? Ha burada. Şimdi ağırlıkları tanıtmam lazım öncelikle.
Takma onu.
Şimdi arkadaşlar önceki videolardan biliyorsunuz zaten. Ama yeni izleyenler için bar 11 kilo 600 gram. Şu ikisi her biri 32 kilo, 32,5 kilo.
Buçuk.
Şunlar 32 kilo 300 gram, 26 290. Şunlar ikisi 110 yapıyor.
111 kilo.
111 mi?
Aha.
111 yapıyormuş. Yani bunlar zaten bayağı ağır. Az sonra zaten anlarsınız. Bar bükülecek büyük ihtimal.
2,5 kilo şeyle beraber, eşiyle beraber 5 kilo da bunlar.
Aynen. Bunlar da 5 kilo yapıyor. Daha sonra bayağı bir ağırlığımız var zaten.
Çifti.
Traktör ağırlığı mesela, mermer falan.
<laughs> Aynen.
Bayağı bir yolumuz var. Bu arada biz ısındık.
Isındık. Evet arkadaşlar. Şu an 250 kilo var ama burada ısındık.
Isındık. Zaten az önce kaldırdı babam onu.
Yani bunun 5 kilo fazlasını tek başıma kaldırdım az önce.
Çek. Güzel.
Az önce kaldırdı. Ben de az önce 193 kilo squat denedim.
Ha, haydi. Haydi. Bas! Bas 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 bas. Bas! Çok güzel. Geç. Sen de. Rahat. Rahat. Güzel.
Derinlik biraz iyi değildi ama olsun, gene de iyi bir sonuç oldu.
Olur. Bunlar iyi olur. Daha iyi olacak inşallah.
Bir de üstüne bunu deneyeceğiz. Bu kadar enerji nereden geliyor?
Yani yorgunluk damarlarımızdaki kandan, atalarımızın kanından.
Artık akıyor böyle artık. Hadi başlayalım o zaman. Bu.
Başlayalım.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Uzun zamandır iki kişi kaldırmıyoruz.
Yani belki bir dengesizlik yapabilir miyiz bilmiyoruz.
Artık alışırız, bilmiyorum. Tamam. 1
2.
3. Nasıl?
Rahat.
Çok rahat. Çak.
Güzel.
Ha bir de o 400 falan kalkınca ayakta dur da bir. Bir şey, bir fotoğraf alacağım ondan. Şimdi ne ekliyoruz? Şeyleri ekleyelim. 46'ları ekleriz.
Tamam. Şunu düzenleyelim bir dakika, gel.
5'i at. Hangisi?
Biraz kaydı.
Tamam.
46,5 kilo.
Bu 46,5 kilo.
Çifti.
Zaten traktörün önü bu.
Traktörlerin ağırlığı. <laughs> 5'i çıkarttın mı?
Çıkarttım.
Ben çıkartmadım.
246.
Hesap edem.
292. Ya bu arada sürekli bir hesap makinesi kullanmak zorundayız. Çünkü şöyle göstereyim.
Hesap edemiyoruz.
Bu da bizim ağırlıkların neyin kaç kilo olduğu yazan bir şeyimiz var.
Listemiz. Ama bunlar sadece mermer ekli.
Bunlar mermer olanlar. Bir de bunlar da aslında küsuratlı.
Bunları eklemedik oraya, listeye.
Daha eklemedik. Bunlar az sonra eklenecek.
Listeye eklemedik.
Ya bunları eklediğimiz zaman bayağı bir işlem gerekiyor yani. Ben o kadar zeki değilim. Bu kadar hızlı işlem yapamıyorum.
Yani zeki, zeki olmadığın için koçu kazandın ha?
Allah bilmiyorum artık.
<laughs> 292,5 kilo.
292,5 kilo, tamam. Bu 300'dü bir ara rekor. Ne zaman?
300'lü ilk zamanları.
300'ü 350 oldu. İlk zamanları.
Bayağı yani ilk zamanları.
İlk zamanları diyor.
YouTube'a attığımız ilk video diyelim.
İlk video aynen bayağı bir şeyden böyle
İlk video dediğimiz ilk çift kişi kaldırdığımız video.
yerden çıkarttık onu öyle. <coughs> Bayağı eski bir video. Hazırsan.
O pay kaymış Ali. Bak elini.
Tamam sen kayarsın, bir şey olmaz.
Gelebilirsin.
Tamam.
Boşuna.
1
2, 3, hayır.
3.
Rahat.
Bayağı rahat hem de ya.
Çok rahat.
İnanılmaz. Kemer bile takmadım.
<laughs> Yani kemer de takmadık daha hala.
Şunu biraz beri alsana.
Sana doğru mu? Tamam, çok gitmesin o tarafa.
Tamam.
İyi. Bu taraf biraz şey ya.
Orada da pay var. Tamam.
Tamam, şimdi direkt 45'e takalım.
Şimdi 45 dakika bu kadar hafif. <laughs> 450 mi geliyor acaba? Ağırlık sığarsa tabii. Ve şöyle bir şey. Hani kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum da. Bar 4 metre arkadaşlar. Şu 4 metre. Yani zaten babam 110 kaç? <laughs> 200 kilo oldu babam.
<laughs> Yok canım sen de.
Ben de bir 80'e yaklaştım. 78 falan işte.
112 kiloyum herhalde şu anda. Şubat, 14 Şubat'ta yarışmaya gideceğiz.
Burada bak 3 tane
Powerlifting yarışmamız var, ona hazırlanıyoruz arkadaşlar.
3 madalyası var babam.
Oğlumun da madalyası var, son Asya şampiyonluğu.
Asya'da üçüncülüğüm var.
Evet.
Onu yurtta bıraktım, orada duruyor.
Yaşı genç, inşallah çok çok daha iyi yerlere gelecek. Ondan eminim arkadaşlar.
Hazır mısın? Kaldıralım.
Kemer mi takıyorsun?
Yani ben o kadar ağır deadlift yapamıyorum. Maksimum 210. Nereden baksan adam başı 175 düşecek.
Maksimum. Benim şu anki squat maksimum 221 kilo. Ondan.
Ya onu karıştırma şimdi, dur.
<laughs>
Hazır mısın? Takacağım.
Tamam, ben de takayım ama yok, bana gerek yok. Ben kaldırırım ben şu an.
Tamam, sen daha azını yap.
Zaten 200 dediğimiz 255'i tek kaldırırım.
Şu an bu yaklaşık 340 kilo falan.
Hesap edip bakalım. Bir dakika.
340, 45 ekledik.
Bir dakika, ona hiç yapmadık. Artı 45. 337,5 kilo.
337 kilo 690 gram, o 90 gram önemli.
190 gram da etkiliyor da.
Hı. 1
2.
3
Hayır.
500 falan gelecek herhalde. Bayağı bir rahat ya.
Çok çok rahat çıkıyor. <laughs>
Şimdi ne ekleyeceğiz? Mermere geçiyoruz artık.
Artık mermer ekleyeceğiz. Hatta çift mermer ekleriz.
Çift mermer aynen. Şimdi bu
O tamam, tak bunu.
mermerler. Bunların her birinin kilosu farklı. Çünkü çıktığı şey farklı. Hani farklı mermerler.
Listemizde zaten yazılı mı?
Listede yazıyor.
Oran mı?
Hı hı.
Ortalama 7,5 ile 8 arası geliyor.
Aynen. Artı 17. 110 artı 16 270.
Bu ikisi 17 110, bu 16 270 yaptı.
371 kilo oldu şu anda.
5'i de taksan 5.
371
376.
artı 5000. 376 kilo şu anda. 400 görüntüsü rahat çıkacak.
Bakalım. Hayır, işin kötüsü bar bükülmez çünkü bu artık düzelecek bir şey değil.
<laughs> Ya aşağı bu tarafa yamuldu.
Aşağı büküldü, kaldırdığımız zaman zaten anlaşılıyordur. Bir de şöyle bir barımız var. Hani bu artık babam yamunca ben de bunu bench için ayarladım. Sonra bunu ben büktüm. <laughs> Deadlift denedim bunda. O da burada dursun ya, hadi gel.
Ya bu ne bench çalışıyoruz zaten onda bench. Bench yapıyoruz onda.
Artık ben burada değilim.
Sen de yesin, ben buradayım.
Bir de şöyle bir şey fark ettim ben. Biz ikili deadlift'te şey bağlamıyoruz, strap bağlamıyoruz. Nasıl tutuyoruz bilmiyorum.
<laughs> Elimizden kaymıyor.
Ben bilmiyorum, fiziksel bir açıklaması vesaire var mı?
Şey de magnezyum da yok.
Hiçbir şey yok.
Yani
Magnezyum yok. Bir bu tırtıklı bile değil yani.
tırtıklı değil, düz düz demir.
Normal dümdüz bir demir yani.
450 gelir mi?
Oo, sığarsa <laughs> sığarsa gelecek gibi. Şuralara falan serpiştirdim ben ha.
Gerçi bugünkü hedefimiz
400 Cenk'i geçmekti bugün. <laughs>
1 2
3. Nasıl? Rahat mı?
Gelecek 400.
400 geçti bile yani. Şu an rahat geldi.
Üstünü işte.
Üstü kaç kere bilmiyoruz. Artık kaç sığarsa.
Hesap edelim.
İki tane daha.
Şeyi çıkaralım bir dakika.
5'i çıkart.
15 985 artı 15 605.
Kaç yapıyor?
402,5 kilo yapıyor.
Bir tane daha ekle. C'yi de ekle sen.
Artı 15 380. 15 380. 418 kilo.
418 kilo. Şimdi bu Türkiye rekoru gibi bir şey oluyor. Ama iki kişili. Onu ben çek isterseniz. Keşke böyle bir kategori falan olsa ya. Çift kişili deadlift.
Ama o kilomuzun eşit olması lazım.
Ya iki kişinin kilo toplamına bölümünü eklerler işte.
Nasıldı?
Rahat da yani. Bu kadar rahat beklemiyordum. Hayır bir de yani o kiloyu yerden söken adama cidden helal olsun.
Kimdi o? Edi 500 kilo kaldırdı.
Eddie Hall var, o 500 kilo.
Tek başına adam ya.
500 kilo. Ya onun
Ama o da 200 kilo kendisi de herhalde 200 kilo.
o 190 kilo falandı. Şöyle bir olay var onun.
200.
Hani takip edenler bilir. Adam dünya rekorunu 465 ile falan kırıyor. Ondan kendi rekorunu 500'e kırıyor.
Ama onların beslenmesi de dört dörtlük.
Ya adam.
Bizden ne bulursak onu yiyoruz. Bulgur pilavı, fasulye. <laughs>
Vallahi ben orada kendime iyi bakıyorum.
Evde ne yemek bulursak.
Yani üniversitede normalde insanlar kilo verip geliyor öğrenciler açlıktan. Ben oraya gittim. Kaç kilo aldım? Yaklaşık 5-6 kilo aldım. Yağ da almadım. Hani bayağı bir irileştim. Vücut şeylerim büyümüş. Ama geri vereceğiz yarışma sikletine girmek için. Hazır mısın hadi?
418 kilo. Değil mi?
209 falan düşecek ortalama.
Aynen 418 kilo. Yok direkt 418 kilo.
Düz.
418.040. Ha, 418 kilo.
Tamam o 0.40'ı da hediyem olsun. Önemli değil. Kapağı çıkarttığın zaman ortalama aynı şeye gelir.
40 gram kapak mı geliyor?
Bilmiyorum artık ya şey oldu. Gramlara artık alıştım.
Kayar mı elini?
Yok, sıkıntı olmaz. Sen kayarsa hissettirir de öncekinde rahattı. Kaymıyor. Bu biraz zorlayacak gibi, bakalım. Yukarı çıkınca birkaç saniye bekle. Hoppa. 1
2.
3.
Güzel.
Elimden kaydı biraz ama.
Benim de birazcık bir şey oldu ama olsun. İyiydi. 450 gidiyor.
Magnezyum olsa tam kavrarmışız.
450 geliyor gibi.
15 0 40 248.265.
Ne 248?
Pardon 448.
448.
248 nereden geldi?
<laughs> Ya 250 ile başladı zaten.
Tamam 2,5 daha ekleyelim.
2,5 daha eklersek ne yapıyor? 200, 451 mi yapıyor?
Artı 2500. 450.765 gram.
Oynamıyor. Şunu beri çek istersen.
Onda kaymasın.
Hı?
Onda kaymasın. Güneş yesim geldi hemen alayım. Şuna çarpar mıyım çıkarken şimdi ben? Ayarını
2 dakika bekle ya, uğraş.
altıma işeyeceğim.
Az önce gittim.
Şimdi durmadan iş yok işte.
Bu arada elimiz kaydığı için mecbur strap takacağız ve ikinci bir tane yok. Böyle bir fantazi yaptık.
Değişiklik olsun.
Mecbur. Yalnız 450 yani. Boru değil. Bayağı ağır. İnşallah bara mara bir şey olmaz yani. Ben kendimi geçtim. Sana bir bar borcum olsun baba. Hazır mısın?
Hazır.
1
2.
3.
Hayır. Yapma! İyi mi?
İyi.
Yamuldu.
Mermer kırılmadı. Bir daha çak. Mermerde bir şey yok arkadaşlar.
Parmağımız yamuldu.
Başım döndü. Oo.
450.
Arkadaşlar yeter that's enough. Abi
Bu demir nasıl doğrultacağız şimdi?
o kadar yamuldum ya.
<laughs> Yamulduya bak bakalım. Demirim, demirim.
Oo.
Demirim yamuldu.
Değil mi? Valla neyse yenisini alırım sana. Sıkıntı etme. Burs geliyor.
İşte KYK bursları buraya geliyor arkadaşlar. <laughs> Bar alırız.
Güzel.
Ama güzel, bir daha çak.
<clears throat> Bir daha bakalım.
Bu iyi oldu. Evet arkadaşlar, bugün 450 kiloyu denedik. Hem hedef 400'ü 50 kilo ekledik.
Hedefimiz 400'dü zaten.
1, 2, babam gene rekor kırdı. Kendi deadlift rekorunu kırdı bugün.
255 kilo.
255. Ben kendi squat rekorumu kırdım 193.
Onların üstüne <laughs> bunu yaptım.
Onların üstüne bu. O kahve iyiymiş.
<laughs>
İnanılmaz bir kahve içtik yani.
Aynen.
Bilmiyorum bu kadar enerji vereceğini.
Pre workout, workout onlar boş ya.
Pre-workout.
<laughs> O kahve bomba.
Kahve adamdır arkadaşlar. Yükleyin gidin, müthiş bir şey ya. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki Taş Devri Spor Salonu'nun videosu ne zaman olur? Herhangi bir fikrim yok.
Bağırım bağırım.
Bar gitti yani, yapacak bir şey yok. En azından mermer kırılmadı.
Mermerimiz düşmedi iyi ki.
Bidonlar falan büküldü, artık yapacak bir şey yok.
Açılma. Açılma olmuş mermerlerde zaten.
Siz de bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol spor günler.
Bol spor günler.